Da devam ediyor. Bu açıklanacak raporun bir taslağı, dün biraz ayrıntılı olarak değinmiştim burada. O taslak da belli oldu. Ama o taslağın da bir takım e, önemli e, unsurları ile ilgili tam bir mutabakata varılıp varılmadığı da belli değil. En azından bu sabah itibariyle haberler böyleydi. Tabii gün içinde şekillenecek ve toplantı yapıldıktan sonra da anlayacağız ne olup ne bittiğini. Dün de burada aktarmıştık. İşte çözüme yönelik olarak bir takım adımlar atılması, yasal düzenlemeler yapılması, işte A İ H M kararlarına, A Y M kararlarına, Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulması, efendim işte görevden alınan belediye başkanlarının yerine kayyum atanması uygulamasından vazgeçilmesi, bu tür şeyler tavsiye edilecek yönetime ya da icra organına. Ama hangi icra organına, hangi yürütme organına bugüne kadar A İ H M kararlarını, A Y M kararlarını tanımayan, kayyum atamalarında ısrar eden, sürekli olarak muhalif belediyelere baskı yapan, onları görevden alan filan icra organına. Şimdi bakalım neler olacak. Bir önemli unsur da yine dün işte bu komisyondaki çeşitli partilerin yöneticileri ya da temsilcileri tarafından yapılan açıklamalarda umut hakkı meselesine değinilip değinilmeyeceği noktasındaydı. Yani umut hakkı biliyorsunuz işte bu Avrupa sözleşmeleri gereği, işte A İ H M kararları gereği Abdullah Öcalan'ın bir şekilde serbestlik kazanması, serbestlik kazanması yani e, cezaevinden çıkması, başka tür koşullarda barındırılması, yani özgürlüğüne kavuşması açıkçası konusunda bir hak olarak kabul ediliyor. Ama bunun tabii çok ciddi tartışmalara yol açabileceği için ve tabii ki hani Allah'ın bildiğini kuldan <laughs> saklamayalım, hükümete de ciddi puan kaybettirebileceği için umut hakkı olarak yer almayacağı belirtiliyor bu komisyon raporunda. Nasıl yer alacakmış? İşte bir şekilde formüle edilecekmiş filan deniliyor. Yani özetle muğlak noktalar var. yirmi dört Aralık iki bin yirmi beşte yirminci toplantısının ardından bu rapor yazım aşamasına gelmişti. Bakalım bugün ne açıklanacak, nasıl bir açıklamayla karşı karşıya kalacağız ya da bir açıklama yapılacak mı? Çünkü oylama konusunda da bir çelişki olduğunu da hatırlatalım. Fethi Yıldız bu konuda en e, çok öne çıkan ve en sık konuşan, en e, sık açıklamalar yapan Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkan yardımcılarından Fethi Yıldız diyor ki terör suçlusu olarak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alanlar şartlı tahliyeden faydalanamaz, kapsam dışıdır demiş. E iyi de o zaman Abdullah Öcalan nasıl e, faydalanacak bir şekilde e, Tahliye, şartlı tahliyeden ya da umut hakkından onu tabii e, anlatmamış. Umut hakkı bağımsız bir hak değil, şartlı salıverme imkanının bir başka türlü ifadesidir demiş. Şartlı salıverilmeden farklı bir e, umut hakkı denen ayrı bir hukuki kurum yoktur demiş. Yani umut hakkını sağlayacak mısınız Öcalan'a, sağlamayacak mısınız sorusunun cevabı burada yok net olarak. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını devletin güvenliğine, anayasal düzene ve milli savunmaya karşı işlenen örgütlü suçlardan alanlar, geçmişte ölüm cezaları müebbet ağır hapis cezasına veya ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına dönüştürülen terör suçluları, terör suçlusu olarak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alanlar şartlı tahliyeden faydalanamaz, kapsam dışıdır. E biz şimdi buradan Abdullah Öcalan'ın kapsam dışı olduğunu anlıyoruz. E o zaman aylardır neyin müzakeresini yapıyorsunuz? Yani dağda işte hala mücadele eden ya da elinde silah olan insanlarla filan bir müzakere yapmadınız herhalde. Abdullah Öcalan'la yaptınız. Neye bağlanacak bunun sonucu? Onu da e, önümüzdeki saatlerde öğrenme imkanı buluruz diye umuyoruz. Yani çok ciddi muğlaklıklar var ama dediğim gibi esas muğlaklıklar gerek ana dilin kullanılması, gerek işte ahim kararlarının uygulanması, gerek belediyelere kayyım atanması konusunda mevcut iktidarın hala sürdürdüğü uygulamaların tersine çevrilmesi ya da farklı bir tavır alınması ile ilgili tavsiyede bulunacaksın da kime bulunuyorsun o tavsiyeyi diye de sormak lazım. Bu arada Tuncer Bakırhan, DEM Parti'nin eş genel başkanlarından Tuncer Bakırhan, Cumhurbaşkanı'nın ev sahipliğine bir liderler zirvesi yapılması çağrısında bulundu. Bakırhan, Bakırhan böyle bir çağrıyı yaparken Hakan Fidan'a da seslendi. Sürecin geleceğine yapılmış en büyük yanlış olur demiş işte şeyde sınır ötesinde Hakan Fidan'ın ima ettiği bir takım adımların atılmasında öyle demişti ya Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye'yi hallettik şimdi Irak'ta sıra demişti. Yani oradaki Kürt oluşumlarının yaşadığı bölgelere ya da örgütlendiği bölgelere acaba bir harekat mı tertip edilecek filan gibi bir takım şüphelere yol açmıştı. Ama dün Tuncer Bakırhan'ın verdiği en güçlü mesaj Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup toplantısında Kürt meselesi başta olmak üzere Türkiye'nin temel sorunlarını çözmek için Sayın Cumhurbaşkanı'nın ev sahipliğinde bir liderler zirvesi toplanmalıdır mesajıydı. Bunu da e, kayda geçirmiş oldu Tuncer Bakırhan. Geçelim bir başka mevzuya şimdi. Laiklik meselesi. Türkiye'nin anayasaya ikinci maddesine koyduğu ve vazgeçilemez ilkelerinden biri saydığı bir ilke, laiklik ilkesi. Laiklik ilkesinin sürekli olarak mevcut iktidar tarafından ihlal edildiğine dair şikayetler ve arızalar hep gündeme getiriliyor. Nitekim geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz günlerde Sol Parti'nin de bu konuda bir kampanya başlattığına tanık olduk ve çeşitli yerlerde Sol Partililer astıkları pankartlarla laikliği savundular. Şeriatın kara-, karanlığına ve faşizme karşı laik demokratik cumhuriyet talebiyle pankartlar astılar. Bir takım gerici, yobaz, şeriatçı gruplarda laikliğe e, siz dine mi karşısınız diye karşı çıktılar ve din eşittir şeriat diyerek şeriatı açıkça savunan ve laikliğe karşı tavır alan onlar da başka bir kampanya başlattılar. Hatta Sol Parti'nin bazı yerlerdeki binalarına da saldırılar gerçekleştirdiler. Bu laiklik taraftarı kampanya giderek büyüyor, öyle anlaşılıyor ve laikliği birlikte savunuyoruz başlıklı bir ortak metne çeşitli kesimlerden insanlar imza atarak bir imza kampanyası başlattılar. yüz altmış sekiz yazar, sanatçı, akademisyen, gazeteci, meslek odası temsilcisinin imzasıyla laikliği birlikte savunuyoruz başlıklı bir metin kaleme alınmış. Metinde son dönemde laikliğe dönük saldırılara tepki gösterilerek laikliği savunmak suç değildir, laikliği birlikte savunuyoruz, şeriatçı dayatmaları reddediyoruz vurgusu yapılmış. Bu bildiriye aralarında Korkut Boratav, Taner Timur, Cem Eroğul, Alaaddin Şenel, Oğuzhan Müftüoğlu, Hayri Kozanoğlu, İlhan Cihaner, Ayşe Kulin, Ahmet Telli, Melike Demirağ, Rutkay Aziz, Onur Akın, İlkay Akkaya, Şükrü Erbaş, Timur Soykan gibi isimlerin ilk imzacı olarak e, imza attıkları da bildiriliyor. Bildiride denilmiş ki laik eğitimi, laik hukuk düzenini ve laik kamusal hayatı adım adım ortadan kaldırmaya yönelik hamleler ivme kazanmıştır. Bu hamleler toplumdan yükselen laiklik çağrılarına karşı gerici azınlığın provokasyon ve saldırılarını göz ardı etmeye, laik cumhuriyeti savunanların anayasayı hiçe sayarak suçlu gibi cezalandırılmasına kadar gelmiştir. Karanlığa teslim olmayacağız denilmiş. Bu metne laikliği savunuyoruz nokta org adresinden ulaşabilirsiniz. Dün akşam saatlerinde imza